Bu dört büyüklerin arasında bu sezon e, Altay acaba hani araya sızar mı diye e, puan tablosuna bakınca aklımızdan geçmiyor değildi. Ama o Altay e, ligin hani vasat sayılan takımlarından e, Gaziantep F K önünde bir farklı yenilgi aldı. dört birlik bir yenilgi aldı. E, ve e, tabii herkes şaşırdı. Bu e, neye işaret ediyor? Altay'da bir rehaveti mi işaret ediyor? Aslında Altay bu, onu mu işaret ediyor? Yoksa Altay'ın takım içerisinde işte belki de ekonomik sebeplerden vesaire bazı sorunları olabilir. Bunu mu işaret ediyor? Ne, ne hissediyorsunuz?
Evet, bir şey, bir şey işaret ediyor kesinlikle e, Akın Bey. Yani güçlerinin güçlerinin limitli olduğunu işaretliyor. Demek ki bu almış oldukları bu başarıları bazı takımın sorunlarından dolayı, rakiplerinin sorunlarından dolayı, kendilerinin performanslarının performanslarının istikrarından dolayı değil. Mesela bir Beşiktaş'ı örnek alabiliriz. Beşiktaş'ı yendiler ee, Akın Bey, ama Beşiktaş'ı nasıl yendiler? Çok sakat futbol, on üç tane sakat olan bir futbol futbolcusu, on üç tane sakat futbolcusu olan bir Beşiktaş'ı çok kötü yakaladılar. Tabii ki biraz motivasyonlarda e, o maçı aldılar. Ama işte e, Beşiktaş'ı yenen e, bir takım e, Gaziantep gibi bir takıma mağlup olabilir ama dört tane gol yiyemez. Eğer Beşiktaş'tan sonraki senin maçın, ikinci maçın bir istikrar grafiğini istikrar grafiğini devam ettirmiyorsa e, Akın Bey, mağlup olabilirsin. Bak, mağlubiyet alabilirsin ama böyle alamazsın. Eğer böyle bir mağlubiyet alırsan sizin de az önce, az önce belirtmiş olduğunuz e, unsurlar ve özellikler ortaya çıkıyor Altay'da. Demek ki e, e, çok deneyimli bir e, teknik direktör Mustafa Denizli'nin motivasyonuyla e, e, rakiplerin bazı zaaflarından dolayı iyi bir başlangıç yaptılar ama inanın bana ben e, Altay'ı sezon sonunda e, bu yerlerde, şu bulunduğu yerlerde görmüyorum Akın Bey açıkçası.
Hocam e, Adana Demirspor da sezona e, çok inişli çıkışlı, işte krizli başladı hatta. İşte Balotelli krizi, işte e, Aybaba Hoca'nın ayrılmasıyla, Samet Aybaba Hoca'nın ayrılmasına kadar uzanan e, kenar yönetimle futbolcular arasındaki yani uyumsuzluklar e, devam etti. Sonra bir İtalyan hoca geldi. Adeta eline bir sihirli değnek almış gibi e, takımda bir toparlama süreci başlattı. Son olarak Antalyaspor deplasmanda iki bir ile geçtiler. Bu arada Antalyaspor'da da Ersun Yanal'ın ayrılma e, şeyi e, e, söz konusu galiba. O öyle bir şey konuşuluyor, konu konuşuluyor.
Yok, ayrıldı, ayrıldı. Bit, bitti o iş, evet, ayrıldı, evet.
Yani e, ben de şeyi anlayamıyorum. Yani Antalyaspor'u anlamakta güçlük çekiyorum. Ersun Yanal'dan daha iyisini mi bulacaksın yani? E, bilmiyorum. Ne, ne, tabii benim kişisel görüşüm. Siz ne dersiniz hocam?
Ee, evet, bir kere Adana Demirspor e, e, çok güzel şeyler yapmak istiyorlar Adana'ya. Yakışa, Adana şehrine yakışır şeyler yapmak istiyor e, Murat Sancak Başkan. Onu e, alkışlamak e, gerekir ama e, bence etrafındakiler, yani ona e, akıl hocalığı yapanlar e, biraz e, Alaturka, tırnaklar işaretlerinde Alaturka yönlendiriyorlar. Çünkü e, Balotelli konusunda ben e, açıkçası e, Türk futboluna yararlı olacağından e, ben e, emin değilim e, Akın Bey. Pek fazla bir şey veremez çünkü maalesef e, bizim duygusal zeka, e, psikoloji biliminin dediği duygusal zekasında problem var. Yani duygusal zekası çok düşük olan bir e, futbolcu. E, sizin zeka koefisiyentiniz yüksek olabilir Akın Bey ama eğer duygusal zekanız, duygusal zeka koefisiyentiniz düşükse siz hiçbir yerde barınamazsınız. Yani herkesle kavga edersiniz. Sürekli sizi bir yerlere, bir yerlere birileri gönderir. Yani çekmez sizin nazını, nazınızı yani. Bu yüzden ama e, evet kaliteli oyuncu. Yani ben e, bunu demiyorum. Bunu bütün futbol otoriteleri söyledi. İşte bir maçı var. Man, e, Mancini ile e, Amerika'da bir maçı var. E, ben bunu herkese tavsiye ederim. Onu bir seyretsinler. Yani Balotelli o maçta neler yaptığını bir seyretsinler. Kaleciyle karşı karşıya kalıyor ve dönüyor sırtını, topuğuyla gol atmaya çalışıyor. Yani inanın bana saçlarım diken diken oldu ve aldı Mancini, oyundan aldı o dönemde. Ve hala da şaşırıyor diyor, sen diyor beni nasıl diyor oyundan alıyorsun diyor. Niye beni oyundan alıyorsun? Hala idrakında değil e, Akın Bey. Bakınız yani bu tamamıyla psikiyatrik bir vaka. Yani bazı futbolcuların psikolojik vakaları olabilir. Onu, onu psikolog ilgilenir. Yani biz hocalar futbolculara psikolog olabiliriz ama biz nöropsikiyatr değiliz ya Akın Bey ya. Yani nöropsikiyatri farklı, psikoloji farklı. Şimdi burada Adana Demirspor'un yapmış olduğu bu transferlerde ben ülkemize yakıştıramıyorum. Yani belki Arap ülkelerine, Çin'e yakıştırabiliyorum ama biz artık onlardan e, farklılaşmamız lazım Akın Bey. Yani biz otuz kırk sene önce o, o tür durumdaydık ama biz artık UEFA Kupası'nı almış bir e, Galatasaray ve e, farklı e, Avrupa özelliklerini Avrupa'da kanıtlamış bir ülke olarak biz geriye mi döneceğiz ya? Yani şimdi bu yüzden ama burada Samet Hoca'ya e, şeyini aldım, araştırdım biraz. E, Samet Hoca'daki iletişimsizlik. E, burada Samet Hoca'da da biraz suç buluyorum. Yani e, niye oyundan alıyor, geliyormuş hesap soruyormuş şeye, e, Samet Hoca'ya. Samet Hoca da e, sen bana hesap soramazsın, kapıyı kapatıyormuş. Yani bu çok yanlış Akın Bey. Her futbolcunun hocadan neden oyundan aldığını ya da neden oynatmadığı e, sorma hakkı var ya. Ne demek yani? Sen onun şefisin, o da senin işçin. Yani o da soracak yani ben, ben beni niye aldın? Sen de güçlü argümanlarıyla, güçlü delillerinle onu ikna edeceksin.
Antrenörlük e, iletişim sanatıdır Akın Bey. Eğer siz bu iletişimi kuramazsanız siz başarılı olamazsınız. Al işte geldi bir tane İtalyan. Geldi mi yoksa Balotelli mi getirtti? Niye İtalyan? Niye Norveçli değil? Niye Çinli değil? Niye Japon değil? Ama İtalya'dan geldi yani. Buna da tesadüf değil. Demek ki Balotelli rapor verdi. Dedi ki ben benden verim almak isterseniz o zaman siz gidin bu benim hocayı İtalya'dan getirin. Yani şimdi görüyor musunuz yönetim ne tür duruma düşebiliyor ee, Akın Bey? Bu çok yanlış. Yani bir Balotelli orada antrenör getirtebiliyor. Yani kulübü yönetiyor açıkçası yani. Aa şimdi kötü mü yaptı? O ayrı bir sayfa. Ama öyle olmaması lazım. Şimdi gel gel gelelim şimdi e, Montella'ya. Görüyorsunuz başarısı tesadüf değil. Demek ki iletişim kurabilmiş Akın Bey. Yani bu çok önemli. Futbolculardan maksimum verim almak e, istiyorsanız onlarla birey, bireysel olarak ilgileneceksiniz. Hatta oynatmadığınız futbolcularla daha çok ilgileneceksiniz. Yani ilk on birde oynamış futbolcularla evet ilgilenin ama benim mesela çalışma yöntemlerimden bir tanesi yedek futbolcularla daha çok ilgilenmek. Neden yedek kaldıklarını onlara izah etmek. Kafalarında bir ön yargı yaratmasınlar. Çünkü aa hoca acaba beni sevmiyor mu? Hep acabalar kafasında. Halbuki iletişim kurarsanız derseniz ki taktiksel olarak sizi kullandım. Siz ondan daha zayıf değilsiniz oynayandan. O zaman o anlar öyle mi hocam? Tamam hocam anladım, çalışmaya devam edeceğim. Biter. Ön yargıları oluşmaz Akın Bey yani. Ama halbuki siz Samet Hoca gibi kapınızı kapatırsanız Balotelli'ye, e, konuşmazsanız, iletişim kurmazsanız olaylar böyle olur. E, iyi bir takım e, Akın Bey. Vargas'ıyla, e, savunmasıyla, orta sahasıyla, Ason e, Balongas'ıyla hakikaten iyi bir takım ve e, yine çok yabancılar var. O yabancılar yavaş yavaş galiba sadece bu İstanbul e, kültürü değil, bir Adana kültürü çok farklı. E, Akın Bey, Adana'ya adapte olmak bir yabancıya farklı, İstanbul'a adapte olmak, Trabzon'a adapte olmak farklı. Ve görüyorum ki yavaş yavaş e, Adana e, halkı bir kere, ondan sonra Adana Demirspor taraftarı onları kucaklıyorlar. E, ve e, bu adaptasyon, bu uyum sağlama ileride e, bu kaliteli takıma çok farklı başarılar getirecektir.
Antalyaspor için ne diyeceksin hocam Ersun Yanal faktörü konusunda?
E, şimdi Antalya e, bence iyi bir takım. Özellikle çok deneyimli e, bir e, Ersun Yanal'a daha, daha farklı, daha e, uzun vadede bir şeyler e, yapabilme inancı olmalıydı Ersun Yanal gibi bir antrenör. Biraz sabırsız davranan yönetimler. Ne istiyorlar e, ben de anlayamıyorum. Bir sezon içerisinde hemen böyle e, Avrupa kupalarına bizi götür hocam. E, burada e, hem yönetim hem de biraz da Ersun Yanal'da e, o, o eski kıvılcım görmüyorum e, Akın Bey. Yani gözlerindeki o eski coşkuyu görmüyorum. Yani biraz da Ersun Yanal kendisini de sorgulaması lazım.
Eskiden e, gözleri parıldıyordu Akın Bey. Günde yirmi dört saat o coşkuyla çok şey verebiliyordu. Çalıştığı kulüplerde, özellikle Gençler Birliği'nde yaptıkları yadırganamaz. Yani o Gençler Birliği'nin Avrupa Kupalarında e, ülkemizi çok güzel temsil ettiler. Ankara Gücü'ndeki olsun ki olsun başarıları. Ondan sonra bir doyuma ulaştı gibi, özellikle Fenerbahçe'de bu ikinci e, gelişinde e, en son e, çalıştığında e, Jailson gibi e, çok ağır bir orta saha oyuncusunu stoperde kullanması, ısrar etmesi e, ona çok zarar verdi. Yani fikirleri de ısrarı e, zarar verdi kendisine ve bakıyorum yavaş yavaş Antalya'da da e, o yaklaşımını, o coşkusunu göremiyorum açıkçası. Her iki tarafını eleştirmek zorundayım Akın Bey.